O şaşkaloz Zülfü Ağa'ya sakın minnet etmeyin. Ey gözünü sevdiğim Şaban'ı, ne güzel asip takmış ağaya. <laughs> Şaşkaloz Zülfü Ağa, vallahi bayılmış Şaban'a. Tam yakıştırmış herife. <laughs> Şaşkaloz Zülfü Ağa. Lafa bak, lafa! <laughs>
Bana mı dirsen muhtar?
He? Yok haşa ağam, vallahi ben dememişim. Aha Şaban Bey'imiz söylemiştir ha.
Ola götü boklu bir baldırı çıplak da kim oluyor ki bana lakap takıyor? Elin hırbosu nereden be oluyor?
Zülfü Ağa, sözlerine dikkat et. Benim sevgili damadıma laf ettirmem evelallah.
Ula bakırım da şehirde biraz anırmaya başladı diye köyün eşeği itibar görüyor. Bundan sonra onun ismini ağzına alanı kovarım köyden. Bir daha onun türküsü çalınmayacak bu köyde.
Şaban'ım yollamış bana.
Ciğerim Hatice'm, seni çok göresim gelmiştir. Hiç merak etme, pek yakında gelip senin başlık paranı ödeyeceğim ve de Şaşkalos Zülfo'ya nispet anlı şanlı düğün kuracağım. O melul melul bakan koyun gözlerinden, elma gibi yanaklarından ve de kiraz dudaklarından öperim. Muha, muha, Hatice'm benim, kurban olayım.
Ah ah, buradayken kıymetini bilemedik.
Erkek diye Şaban'a derim ben.
Kız Hatice, turnayı gözünden vurdun.
İstanbul'da fıldır fıldır etrafında dönen şehir tangolarına bakmadı. Beni unutmadı Şaban'ım.
Hoş geldiniz Bay Nasılsınız? Ben de iyiyim. <laughs> Bu haftaki hafta sonunu okudunuz mu? Benden bahsediyor. Ne diyor? Okuma yazma bilmiyormuşum. Elime bir de okuma kitabı almışım. <laughs> İnşallah yakında 62 harfi söktüğüm zaman konuşacağım, okuyacağım. <laughs> Bir de bir haber daha var. Bülent Ersoy beni kanatları altına almış. Ben onu bir altıma alırsam. <laughs> Yatırdım yatırdım dam üstüne, yatırdım yatırdım dam üstüne, İrkildim düştüm can sesine, irkildim düştüm can sesine. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice. Ben sana kurban Hatice, muha muha can Hatice, muha muha can Hatice. Ayağına başmak yaraşır, başına yaşmak yaraşır. Ayağına başmak yaraşır, başına yaşmak yaraşır. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice. Ben sana kurban Hatice, muha muha can Hatice, muha muha can Hatice. Fethi Efendi, nereye gidiyoruz şimdi?
Reklam mukavelesi yapmaya.
Ne reklamı?
En çok neyimi?
Aa, utanırım söyleyemem. <laughs>
Saçlarımı değil mi? Ben de senin saçlarını seviyorum.
Bir cümle avratlar saçlarıma deli oluyorlar. Seviyorum saçlarımı. Onları deniz şampuanıyla yıkıyorum. Daha çok seviyorum. Siz de yıkayın. Ucuz ve bereketli şampuan. Saç ve çamaşır için birebir. Kim icat etti ulan bu şampuanı? Bir kere yıkadım, saçlarımın haline bak ya. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bana düşmandır, esmer sevdiğim için. Ay ay, hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim oy. Hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim. Bir taş attım hevaya, düştüm hapishanaya, 15 kızı
Allah senden razı olsun Şaban Bey'imiz, Allah razı olsun.
Ay ay, hele loy loy Yarim esmerim oy, hele loy loy loy.
Tuttuğun altın olur inşallah. Civar köylere de tellal çıkartalım, televizyon seyretmeye çağıralım komşuları ha? Ne dersin Haydar Efendi?
Çok iyi olur derim, çok iyi olur. Hele bir yüzünü göre bakalım Şaban Bey'imizin.
<laughs>
Şşt, ağa geli.
Siktir et, gelirse gelsin ya.
Ne oluyor lan burada? Kapatın şu zırıltıyı!
Allah Allah! Sana ne ya? Keyfimizin kayası mısın?
Ulan o televizyon nereden çıktı?
Şaban Bey'imiz hediye etmiştir köyümüze. <laughs> Bu gece konserini seyredeceğiz.
Ula kırarım o televizyonu it oğlu itler! Köyde yasak etmiştim televizyonu!
Hükümetten izin kağıdını da beraber yollamıştır. Jandarma kumanda da davetlimiz arasındadır ağam.
Öyle mi? Hı.
Kılına dokundurmayık vallahi.
O namussuz hayatımı mahvetti. O soykayı yaşatırsam bana da Zülfo demesinler! Sokulun la! Hazırlanın la! İstanbul'a gidin siz! Öldürün o puşt oğlunu! O bu dünyadan kalkmadan bana uyku yok! Al şu parayı! Yürüyün lan İstanbul'a! Ağzına sıçtım Şaban!